Ee,
Demin bir kelime geçti, bir cümlesi geçti Secaattin Bey'in. Dedi ki, ben dedi bazı hadisleri alırım, Kur'an'a uyan hadisleri alırım dedi. Şimdi bir şey, bir şey ya reddedilir ya kabul edilir. İkisinin arasında bir şey olmaz. Bu bir. İkincisi, bir örnek vereyim. Sadece bir örnek vereceğim. Hem de tartışma başlamış olsun burada. Şimdi Nur suresinde, Nur suresi ikinci ayet olsa gerek herhalde. Orada e, zina yapanlara, zina yapan kadınlara ve erkeklere yüz sopa vurulması gerektiğini söyler. Yüz sopa. Celde. Doğru mudur?
evet doğru.
Evet. Şimdi hadislere gitmediğimiz zaman bu sopayı vuran kişi ve diyor ki ayetin devamında ona sopa vurulurken müminler de gelsinler seyretsinler. Ve diyor sopayı vuran kişi Allah adına vurduğu için, Allah'ın dini adına vurduğu için sakın ona acımasın. Şimdi olay ayet bu. Peki sopaya vuran kişi nasıl vuracak sopayı? Hangi tür bir sopa vuracak? Demir çubukla mı vuracak? İnce bir çubukla mı vuracak? Kızılcık sopasıyla mı vuracak? On numaralı sopayla mı vuracak? Nasıl vuracak? Nereden anlayacağız o sopanın nasıl vurulacağını?
Hadislerden mi çıkacak bu sizin zannınızca?
Efendim?
Hadislerden mi çıkacak bu detay sizce?
Şimdi bilmem. Onu nereden çıkacağını bilmem. Şimdi Secaattin Bey, hadisçilerle Kur'ancılar arasındaki sorun beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren nokta Kur'an'ın Kur'an'ın Tanrı kelamı olmadığıdır. Hatta hatta daha ileri gidiyorum, İslam'ın din olmadığıdır. Ben bunun üzerinde duruyorum. Şimdi yani bunu, bunu derken de bu diyorlar ki işte din ve İslam, yani Muhammed ve din düşmanı diyorlar. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hiçbir yerde Tanrı'nın varlığını yokluğunu tartışmıyorum. Sadece dinleri tartışıyorum ve dinlerin yalan olduğunu ispat etmeye çalışıyorum kendi çapımda. Kendi bilgim dağarcığında bunu savunmaya çalışıyorum.
Tamam, bu en doğal hakkınız. Problem yok.
Evet, onun için, onun için şimdi eğer ben ben bu dini Tanrı kelamı olarak kabul etsem, eğer o dinin peygamberini de Muhammed olarak kabul ediyorsam, Muhammed'in uygulamalarını ve onun hadislerini kale almak zorundasınız. Onun yani o o şeyi atamazsınız. Çünkü diyor ki peygamber uygulayıcıdır. Kur'an uygulayıcısıdır. Deminki verdiğim örnek Nur suresindeki sopa meselesi. Kardeşim, diyelim ki bana ben o görevi yapıyorum. Maaşla o görevi yapıyorum. Şeriat ülkesinde yaşıyoruz. Geldi iki kişi zina etmişler. Sopa vuracağım bunlara. Acırsam dinden imandan çıkarım. Onlara vururken. Değil mi? Vurmasam olmaz. Mecbur vuracağım. Çünkü, çünkü Tanrı emri. Nasıl vuracağım peki? Kur'an apaçık bir kitap. Belirsiz bir ayet.
Evet.
Nereden öğreneceğiz bu sopanın nasıl ve ne ile vurulacağını?
Dostum, akılla öğreneceksin. Akılla öğreneceksin ve e, onu o şekilde Kur'an mantığında uygulayacaksın. Eğer gerçekten e, Yani bu sistemde e, bunları ben hadislerden öğrenirim dersen gerçekten çok daha büyük bir çelişkiye düşersin. Çünkü bu hadisler e, bunları zaten açıklayamıyor. E, ve yalnızca yok, yok, Kur'an dışı diyelim.
Secahattin Bey, hadis falan savunduğum yok. Bak dedim ki hadislerle sizin aranızdaki, hadisçilerle sizin aranızdaki problem beni ilgilendirmiyor.
Kur'an
Ben bir kafirim, ben bir kafirim, elime Kur'an'ı aldım okuyorum.
ama giriyorsunuz, konuya giriyorsunuz.
Nur suresine geldim, o ayete rastladım. Diyor ki yüz tane sopa vurun. Vuran adam acımasın diyor. Acımasın. Allah için yani öldüreceksin, vurup öldüreceksin.
Yok, öldürmek değil canım, ne alakası var?
E, ya acımadan vurduğun zaman adam ölecek.
Öldürmek farklı bir şey. Hayır hayır.
Hayır, yüz tane sopayı acımadan vurduğun zaman acımasın diyor, acımasın. Ne demek bu? Hızlı vurmak demek.
Ya acımasın, psikolojik eziyet de acımamak anlamına gelir. Yani bunu sen e, bu anlamda şey yaparsan.
Ama sopa vurun diyor. Psikolojik işkence edin demiyor veya şey yapın demiyor.
Yok, bir dakika, bir dakika. Yani bir insana bir insana zina yaptığında yani e, eğer bir sopa vurursan o psikolojik zaten eziyet anlamına gelir.
Sopa. Peki
E, yani gö- gözüne afişi olan bir insan zina yapıyor. E, ve bu çok zaten çok muazzam bir ceza. Yani öldürmek falan nereden çıkıyor anlamıyorum. Ben şunu söylüyorum.
hayır, yüz sopayı acımadan, ben diyorum ki bak şimdi Kur'an Kur'an şimdi her şeyi attık, hadisleri attık, sadece Kur'an'a bakıyoruz.
E, Yakup abi, ben şimdi bir dakika kendimi...
Diyorum ki ölçü nedir ölçü?
Evet.
Ne? Yani ölsün ölmesin fark etmez. Hangi sopayla vuracağız? Demir çubukla mı vuracağız? İnce çubukla mı vuracağız?
Hayır, yani şimdi Arap dilinin e, kendi gramerini öğrendiğin zaman zaten bu demir çubuk falan değil, celde vurulan şey e,
Neyle vuracağız?
Ya bilmiyorum dedi.
kırbaç anlamına gelir. Şunu söylüyorum e, Yakup abi, bana iki dakika müsaade et, kendi izahatımı, kendimi e, şimdi bir defa Kur'an'ın genel mantığını bilmemiz lazım.
Buyur canım, buyur beş dakika.
Yani Kur'an e, ahlakının üzerimizde oluşabilmesi için Kur'an'ın genel mantığını bilmemiz lazım. Kur'an'ın genelini bilmeden e, yaptığımız her yorum e, eksik ve yanlış olacak. Siz zaten e, burada takılıyorsunuz. Özellikle İbrahim dostumuz e, burada bir usul hatası yapıyor. Mesela açıyor bir şeyi, e, ayeti. İşte vurun, kırın, öldürün, biçin, kesin. E, halbuki Kur'an'ın genel mantığını bilse e, mesela bunların yalnızca savaş anında yapılan şeyler olduğunu anlayacaklardır. E, ve bağlamından kopardığında hiçbir metinden e, doğru düzgün bir şey anlamayacağını bilecektir. Bu hataya düşmeyecektir. E, mesela e, en başında Kur'an ahlakında, Kur'an'ın genel mantığında saldırı savaşı, fetih hareketinin olmadığını bilsek e, zaten problemlerin yüzde e, yaklaşık sekseni doksanı çözülecek. Saldırmayan bir e, Müslüman grup demek ki kendisine saldırılıyor ve o arada savaşa izin veriliyor. Bu çok normal değil mi? Yani neticede Kurtuluş Savaşı'nda böyle olmadı mı? Ee, birçok e, şeyde mesela ayeti siz savaş ayeti, işte savaşa teşvik, cihat.
Selahattin abi Nur suresinden girersen daha iyi olur. Konuyu başka yere çekiyorsun şu an.
Yok yok, ben genel olarak kendimi ifade edemezsem Nur Suresi'nden çıkamayız biz. Bunu onun için söylüyorum. Şimdi mesela sen en başta e, Yahudilerle e, ve Hristiyanlarla Müslümanlar dost olamaz dedin.
Peki.
Halbuki kardeşim yani o Nur şey e, Maide suresinin elli biri yanlış iz, e, meal edersen Tut ki onu yanlış yaptın mesela, değil mi? Maide elli biri bilemedin. E, dost edinmeyin şeklinde e, çevirdin. Veli edinmeyin şeklinde değil de dost edinmeyin şeklinde çevirdin. Halbuki bunun çelişki, metnin genelinde çelişki oluşturduğunu bildiğinde bunu düzeltmen gerekiyor. Yani bir metin, aynı metin içinde hem e, bunlarla evlenebilirsiniz, hem e, e, bunlar size saldırmıyorsa barış edin, güzellik yapın, bu işte en e, Hristiyanlar sizin için daha makul insanlardır vesaire gibi ayetler olsun, hem de e, Hristiyanları ve Yahudileri dost edinmeyin diye bir, e, bir ayet varsa, bir cümle varsa bu birbiriyle çelişiktir. Yani o zaman Kur'an'ın kendi mantığında çelişik oluşturuyorsunuz. Halbuki bütün e, bir usul vardır. Yani bir kitap, herhangi bir kitap, yalnızca Kur'an için söylemiyorum. E, bu kitabın genelinde çelişki oluşturulmayacak şekilde parçalar analiz edilir. Siz bunu yapmıyorsunuz.
Secaat Bey bir saniye, bir saniye, bir saniyenizi alabilirim. Bir saniye. Yani iyi anlası, iyi anlaşılması açısından hemen bir saptama yapmak istiyorum.
Estağfurullah, buyurun. Estağfurullah, buyurun. Buyurun, buyurun.
Bak diyorsunuz ki Kur'an'ın bütün genel anlamda ne dediğini anlamadığını anlamamız gerekiyor.
Tabii ki.
Ayet ayet değil de Kur'an ne diyor toplam genel olarak.
Önce, tabii önce genel olarak bu kitabın bir barış, bir barış.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ben müsaade on saniye, on saniye rica edeceğim.
Kur'an Kur'an'ın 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 kaç yılda indiğini bize söyleyebilir misin?
Ee,
Tamamlandığını.
ya bu, bu da bir rivayet. Yani bilmiyorum, peyderpey indiğine ilgili ayetler var ama kaç yılda olduğunu e, Kur'an söylemiyor kendisinin.
Kur'an Kur'an söylemiyor ama e, bu bütün İslam tarihinde peygamberin ne kadar Mekke'de kaldığını, ne kadar Medine'de kaldığını ve ayetlerin Maide suresinde söylüyor. Zaten üçüncü ayetinde diyor ki nurunuzu tamamladım diyor ve sayıyor. Şunu şunu yapmayın diye. Şimdi Mekke'de Müslüman olmuş adamlar Mekke'de ve Medine'ye yetişmeden ölmüşler. Bunlar İslam anlamadan çekmişler gitmişler. Yani yirmi üç yılda tamamlanan bir kitaba bir bütün olarak peygamberin bile bakamaz. Bu bir. Bu bir.
Ya öyle, öyle olduğunu kabul edelim. Mesela o adamlar e, şeyin İslam'ın ilk
Kur'an anlayamadan gitmişlerdir yani. Ebu Bekir olsun, öbür olsun, öbür olsun.
olsun, olsun. Şunu söylüyorum e, Yakup abi. Tut ki sizin dediğiniz doğru olsun. Bir Müslüman Mekke zamanında Müslüman olsun ve on yıl sonra vefat etsin. Medine dönemini görmemiş olsun. Bundan ne çıkar?
Evet.
Ya neticede adam, adam Müslüman olmuş.
Hayır şunu diyorum yani. Şunu diyorum. Şimdi diyorsunuz ki bize, diyorsunuz ki bak şu Kur'an'ı bak mantık mantık olarak Kur'an'ı boş ver, mantık olarak mantık olarak yirmi üç yılda tamamlanmış bir kitap.
Birisi, birisi adil olan Allah'ın e,
Mesela bir ayet geliyor, bir ayet geliyor. O ayeti uygulayamazsınız o zaman. Beklemeniz lazım. Bütün kitap tamamlanana kadar o ayeti uygulayamazsınız.
ama başları, başlarında elçi var.
Değil mi?
Yani barış elçisi var. Barış dininin kitabını o açıklıyor zaten.
Ha şimdi bak olmadı işte. Olmadı, olmadı.
Yok yok.
O tarafı da sen oku, bu tarafı da sen oku olmaz.
O, oldu oldu. Bak şunu söylüyorum.
Olmaz.
Ee,
Peygamber de, peygamber de o, onun tamamlanmadığını biliyor. Peygamber de uygulayamaz. Mesela örnek.
tam buradan, buradan neye varacaksınız onu anlayamadım.
Şuraya varacağım işte. Sizin yani bize diyorsunuz ya Kur'an'ı tüm Kur'an mantığını anlamadan işte oradaki bir ayetten savaşı şey ama Kur'an, İslam tarihine baktığımız zaman İslam tarihine baktığımız zaman İslam ordularına saldıran tek ordu yok.
Evet. Şimdi o tarih sen e, şimdi nereden baktığına göre değişiyor.
Bir tek ordu yok.
Hangi a, tarih okuyorsun?
Kur'an, hayır, yani İslam tarihine bakıyorum.
Yani öyle bir şey yok.
Peygamberin savaşlarına bakıyorum.
İşte Kur'an dışı rivayetler bunlar.
Pe
Onu söylüyorum. Yine aynı noktaya geldik. Bak yani usulün, usulün dışına çıkıyorsunuz.
e, o zaman nasıl diyorsunuz ki Kur'an, peki Kur'an e, Kur'an'da peygamberi yurdundan sürdü diyorsunuz.
Evet.
Eşi, şeyinden e, efendim Kur'an Kur'an İbrahim'e de diyor, İbrahim'e de diyor, Davud'a, Musa'ya da diyor.
Ayetler anlatıyor. Kur'an söylüyor. Ben söylemiyorum. Ben söylemiyorum. Kur'an ne diyor?
Hepsine diyor. Bütün peygamberlere diyor ki yani peygamberlerden öncekine cahiliye dönemi diyor, yurdundan sürdü diyor. Bütün peygamberlere söylüyor bunu.
Yani
Yani böyle bir şey yok. Peygamberin yerinden sürüldüğü, Mekke'den sürüldüğü, Medine'ye sürüldüğü, işkence gördüğü, eziyet gördüğü bir şey yok.
olur mu canım? Kur'an'ın bağlamını bir düşünün. Siz Kur'an'ı bilen bir insansınız.
Kardeş bak şimdi orada Ebu Leheb'e tek, tek bir tek Ebu Leheb'e laf yetiştiren Allah.
Neticede evlerinden, yurtlarından sürülen Müslümanlardan bahsetmiyorum.
Ebu Leheb'e laf yetiştiren Allah. Peygambere nasıl işkence edildiğini, o İslam savunurlarının, peygamberin arkadaşlarının, sahabelerin nasıl işkence gördüğünü Mekke'de yazamaz mıydı?
E yazıyor zaten.
Nerede yazıyor?
Yani Mekke'den yurtlarından çıkarıldıkları ilgili bir sürü ayet var. Bilmiyor musunuz siz?
Ya ben, ben ne diyorum bak İbrahim'e de söylüyor onu.
Bakın.
Musa'yı da yurdundan çıkarttılar diyor.
Bunu söylüyor. E tamam, ne olacak yani? Bu konu nereye geliyor anlamadım.
Bütün peygamberler için. Şimdi neyse sen tamamla da ben başka konuya geleceğim.
Ya zaten hemen hemen
Siz tamamlayın.
Şimdi bir araya gireceğim.
Böyle gidersek
Bir saniye arkadaşlar.
bak şunu söylüyorum Yakup abicim.
Sacettin abi bir saniye. Şimdi Sacettin müsaade eder misin?
Kur'an'ın genel mantığında hiçbir kimse.
Bir şey ekleyeceğim. Şimdi e, Sacettin abi daha şeyi e, Nur suresine açıklık getirmedi.
Buyurun.
Şimdi daldan dala atlamayalım da.
Yok
Eğer gerekirse
onu diyorum yani.
daldan, daldan dala değil.
ha bir yerden gidelim. Yani mesela bir saniye abi bekler misiniz?
İbrahim.
Ben bitireyim cümlemi. Daha dünkü e, benim o kafirlerle ilgili yaptığım video vardı. E, Maide elli bir. Yani oraya gitmeyelim. Genel çerçevede cevabınızı verin. Ben gerekirse oraya ayrı bir konuyla gireceğim. O konuyu tartışacağız.
Şimdi
Çok basit bir soru. Nur suresi o seksen yüz sopa vurun diyor ya. Ölçü nedir? Kur'an ne diyor? Nasıl vuralım?
Evet. Nasıl vuracağız abi? Sen söyler misin?
ya dostum siz detaylarda gerçekten bo- boğuluyorsunuz. Yani bu şekilde biz bu metni anlayamayız. Bak ben size çok net bir şey ifade ediyorum. Ee, Kur'an'ın genel mantığı barışçıldır. Kur'an'ın genel mantığı insan haklarına, insan haysiyetine, e, genel olarak kadınlara, erkeklere, çoluklara, çocuklara.
Ya tamam şey de öyle olsun. Sen Nur suresini cevaplar mısın abi? Öyle olsun.
Bunu eğer bilemezsek, bunu bilemezsek ne Nur suresini bilebilir, e, anlayabiliriz, ne Maide suresinin elli birinci ayetini anlayabiliriz.
Tamam abi barışçıl o zaman. Sen barışçıl olarak Nur suresinin ikinci ayetini açıklar mısın abi? Barışçıl olarak anlat.
Bir saniye. Tamam barışçıl olsun. Barışçıl olsun. Bak Mümtehine suresi beşte diyor ki bak Secaaddin Bey ayrımı kendisi yapıyor. Kur'an'ın kendisi yapıyor. Diyor ki Mümtehine suresi beşte diyor ki ayetlerimizi inkar edenler yalancıdır diyor ya.
Ne diyor?
Bütün dünya insanlar yalancı mıdır?
Ben yalancı mıyım yani? Şimdi Kur'an ayetlerine inanmıyorum. Ben hayatımda yalan söylemedim.
Size yalan söylüyor demem ama neticede Kur'an'a bakış açınız e, sizi yanlış yola götürdüğü için bu e, ayette muhatap.
Yanlış yola gitmek başka bir şey, insanları yalancılıkla suçlamak başka bir şey. Neyse devam edin, buyurun.
Bakın.
Nur suresi iki, onu bekliyorum.
Estağfurullah. Yok, Nur Suresi ikide benim söyleyeceğim bir şey yok.
Nur.
Bunu neticede e, oturup konuşulabilir. Bu, bu şey değildi. Yani genel olarak Müslümanlar arasında söylüyorum.
Ya oturuyoruz abi, söyle.
Yani sizle ilgili değil söylediğim şey. Ee, Nur Suresi ikinin uygulaması çok şeydir. Yani neticede lafzına bakılır. O gramerdeki şey ne ifade ediyorsa onu yapılır. Ee, zaten onu ona gelene kadar zina, zina konusunda e, şey bir saniye abi.
Secaaddin Bey, güncel bir şey söyleyeyim o zaman. Güncel, güncel bir şey söyleyeyim. Güncel, güncel bir şey söyleyeyim de Kur'an'ın genelinde konuşalım.
Bir saniye.
Güncel bir şey söyleyeyim bak, güncel.
Şunu kesme abi bir dakika. Yani zina olayını e, zaten Nur Suresi ikiden önceki olaylardır. Zinanın nasıl tespit edileceği, kime uygulanacağı ondan sonra Nur Suresi iki uygulanır. Ya zaten çok uygulanması e, mümkün olmayan da bir ceza. Psikoloji yok bir, bir ayet orada bence.
Evet, onları sonra konuşalım. Bir, bir günlük günlük şey vereceğim. Günlük, canlı.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Canlı.
Buyurun.
Şimdi Kur'an'da diyor ki kalem şey ilk Alak suresinde der ki Alak suresinde o Allah için yani kalemle öğretendir. Yani yazmayı öğretendir.
Hı hı.
Yani Adem'i yazmayı öğretmiş, okumayı öğretmiş, göndermiş değil mi?
Adem kim?
Adem kimse artık ilk insan veya halife fark etmez. Siz halife diyorsunuz, biz ilk insan diyoruz. Kur'an'da ilk insan diyor. Tevrat'ta ilk insan diyor, İncil'de ilk insan diyor. Ne dersen de o fark etmiyor.
Siz de Adem'siniz canım.
Ya, hayır, hayır, hayır. Ben Adem zürriyetine, inan, inanca göre Adem zürriyetinden gelen beşerim. Şimdi Adem, bak ne diyor?
Aynı şey.
Kalemle öğretendir. Değil mi?
Hı hı. Evet.
Kalemle öğretendir. Canlı örnek vereceğim bak şimdi. Eğer Adem'i kalemle yazmayı öğretmiş ise bugün kazılar yapılıyor kardeşim. Kazılar yapılıyor. Arkeologlar tarafından kazılar yapılıyor ve tarih fışkırıyor. Orada şeyde, e, Göbekli Tepe'de kazı yapıldı. İnsanlar okuma yazma bilmiyor o zaman. Bak, okuma yazma bilmiyorlar. Alet var ellerinde, taşlarla resim yapıyorlar. Yazı yazamıyorlar. Peki şimdi bu ve üstelik on iki bin yıl, on iki bin yıllık bir süreci kapsıyor bu. Adem'in Adem'in gönderilişi ise altı bin yedi bini ancak buluyor. Adem öncesi insan bunlar. Okuma yazma da bilmiyor.
Bu da bir varsayım. Bu da bir varsayım.
Okuma efendim?
Bu da bir varsayım. Bu Adem'in altı yedi bin yıllık tarihi de bir varsayım. Bu Kur'an.
Hayır, Tevrat'tan çıktığın zaman veya vardır Kur'an'da da, Kur'an'dan hesap da yapılıyor.
Yani evet. Hayır, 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 hayır. Asla.
Tevrat'tan da hesap yapılıyor, hepsi yapılıyor.
Hayır, hayır. Ya- Yakup abi göz, gözünü seveyim.
Nuh'u hesap et beyefendi. Nuh'u, Nuh.
Kur'an asla öyle bir tarih vermiyor.
Ben ne diyorum bak şimdi, boş olan ayeti söylüyorum ya. Okuma yazma bilmeyen toplum var. Yazmayı bilmeyen toplum var. Göbekli Tepe'de çıktı. Açıp okuyun lütfen.
Göbekli Tepe'yi biliyor musunuz?
Efendim?
Göbekli Tepe'yi biliyor musunuz?
Nereye? Göbekli Tepe'yi biliyor muyum?
Göbekli Tepe'yi biliyor musun? Göbekli Tepe ne bir, nasıl bir yapı?
Ben bilim adamlarının açıklamasına göre söylüyorum. Bilim insanlarının açıklamasına göre.
Evet, ona göre de. Evet, ona göre.
Orası bir ibadethane abi. İbadethane.
Evet, evet, ibadet.
İbadethane değil İbrahim. İbadethane de değil orası.
Kesinlikle tapınak.
Ben öyle mi? Tamam, tapınak, tapınak.
Ne olduğu belli değil. Tapınak olduğu belli değil.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır hayır.
Kesinlikle tapınak.
Kesinlikle. Bak orada çalışan yönetim kurulunda olan profesörü dinleyin. Bir kadın bir erkek, isimlerini unuttum.
E, siz
İsimlerini unuttum.
Schmidt, Alman Alman arkeolog Schmidt o.
Orada o öldü. Alman arkeolog öldü.
Söylüyor.
Alman arkeolog öldü. O yok. Ve geçen geçen program vardı.
E, Göbekli Tepe
Altaylı'nın programı vardı. Bak dinleyin bir zahmet. Altaylı'nın, Fatih Altaylı'nın programında iki profesörün ikisi de tapınak olduğunu bilmediklerini söylüyorlar.
yok.
Tapınak diye laf koydular. Tapınak değil. İnsanlar tapınmayı da bilmiyor, yazmayı da bilmiyor.
Yok, tapınak olduğu
Hayvanla ilk ayrışım diyorlar. Hayvanla insanın ilk ayrımı.
yok. E, Yakup abi, müsaade et ben de anlatayım Göbekli Tepe'yi.
İlk, ilk ayrımı. Şimdi bu canlı, canlı kardeşim orada Göbekli Tepe'de. Hayır bizim Kayseri'de de var. Kayseri'de de var. Kültepe'de kazı yapıldı. Aynen Kayseri'de de var.
Vardır, vardır. Ee, Anadolu zaten bunlarla dolu da.
Şimdi neye inanacağız? Peki elimizde hiç delili olmayan Kur'an'a mı inanacağız? Canlı insanların arkeolojik, arkeolojik kazılarına, bilimsel verilerine mi inanacağız?
Kur'an zaten bilime e, bizi yönlendiriyor. Arkeolojik olarak e, Göbekli Tepe'yi izah etmek e, gerekirse şunu da söylemek lazım. E, Göbekli Tepe on iki bin yıllık ve hatta çok daha eski e, tarihlemesiyle e, ateist arkeolojinin bütün argümanlarını yıkan bir bulgu. E, Yakup abi siz bunu lütfen e, yanlış yorumlamayın.
Yapma ya.
Evet evet.
Yapma. Yapma gözünü seveyim.
E, avcı av, bir saniye müsaade ederseniz, avcı toplayıcı bir grup olduğunu zannettikleri insanların e, avcı toplayıcılıktan çok önce tapınak e, inşa etme e, kapasitesinde bir insan varlıkları olduğu anlaşıldı. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Yani o anlamda Göbekli Tepe e, bizim genel İslam e, argümanlarını yıkan değil, destekleyen bir şey. Bu eğer yıkıldıysa ateist e, argümanlar yıkılmış demektir.
Bütün bütün dünyadaki verileri alt üst ediyor Göbekli Tepe. Bütün dinleri çöpe, bütün dinleri çöpe atıyor.
Evet ediyor. Hayır, hayır.
Bütün dinleri çöpe atıyor.
Bütün ateist bütün ateist argümanları çöpe atıyor.
Evet. Ya.
Ya tamam, tamam arkadaşlar, bu bizim şeyimiz değil.
Yok şunu söylüyorum.
Kur'an'a dönelim, Kur'an'a.
Doğru.
Elimizde Kur'an var. Kur'an'a dönelim.
Şimdi şunu söylüyorum. Bak ben e, bu yayına katıldım. Öncelikle teşekkür ediyorum size. Gerçekten beni aldığınız için. E, ve düzeltme yaptım. İşte meydan okumadım ben diye. Gel, biz e, ateistlerin de argümanlarından faydalanmaya e, gayret eden insanlarız. Biz ateistleri de seviyoruz. Deistleri de seviyoruz. E, yeter ki hakaret ve küfür olmasın. Biz her ortamda, ben kendi adıma söylüyorum, gelirim konuşurum ve e, ben senden bir şey daha rica ediyorum İbrahim. Normal beni arada yine de alırsan böyle uzun değil de kısa e, senin söylediklerin şeylere cevap vermek isterim. E,